Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugün de sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen yıldızı Hande Erçel'den yepyeni bir kare getirdik. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken setten de yepyeni kareler gelmekte devam ediyor. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve dizimiz ile ilgili ve tüm oyuncularla ilgili tüm haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.